Faiz Tuzağı. 12 Kasım 2025, Profesör Doktor Esfender Korkmaz, Yeniçağ. Türkiye'de son yıllarda ekonomik tartışmaların odağı büyük ölçüde faiz ve para politikasıdır. Makro dengelerin bütüncül biçimde ele alınmadığı görülüyor. Sanki geçmişte faiz nas olayı ve planlamanın kaldırılması, halkı faizle oyalamanın altyapısını oluşturmak için birer araç olarak kullanıldı. Planlı kalkınmanın yerini seçim döngülerine göre şekillenen kısa vadeli politikalar aldı. Bu da tasarruf yatırım dengesini, verimlilik artışını, teknoloji politikaları ve gelir dağılımını dışarıda bırakan bir ekonomi yönetimini ortaya çıkardı. Ekonomi yönetimi, kamuoyunun ilgisini faizde yoğunlaştırarak enflasyon, üretim düşüşü, işsizlik, gelir eşitsizliği, yoksulluk gibi derin yapısal sorunların tartışılmasını gölgede bıraktı. Kamuoyunda ekonomi tartışmaları çoğunlukla bankacılar, portföy yöneticileri ve finans analistleri üzerinden yürütülüyor. Bu kişiler doğal olarak para arzı, faiz, döviz, tahvil gibi kısa vadeli piyasa göstergelerine odaklanıyorlar. Oysa iktisat biliminin alanı üretim, verimlilik, istihdam, bölüşüm, kamu maliyesi ve yapısal reformlardır. Bu alanlar neredeyse tamamen tartışma dışında kaldı. Maalesef medyada aynı tuzağa düştü. Haberinden yoruma tüm medya faiz ve Merkez Bankası yıl sonu tüfe oranını tartışıyor. Teoride ve uygulamada milli gelir denkliği, tasarruf, yatırım ve tüketim dengesidir. Tasarruf, gelirden tüketime ayrılmayan, geleceğe aktarılan kısımdır. Yatırım, üretim kapasitesini artırmak için yapılan harcamalardır. Tüketim, hane halkının mevcut gelirle yaptığı harcamalardır. Ekonomi yönetimi dezenflasyonist politika olarak reel faize geçmedi. Yüksek eksi reel faiz ise tüketimin maliyetini düşürdü ve tüketimi teşvik etti. 2021-2024 arasındaki yüksek eksi reel faiz etkili oldu. Eksi reel faiz tüketim maliyetini düşürdü ve tüketimi teşvik etti. Tasarruflar azaldı. Her zaman söylediğim gibi faiz tek başına bozar ve fakat tek başına düzeltmez. Öte yandan demokrasi ve hukukta geri düşmemiz güven sorunu yarattı ve tasarruflar yurt dışına çıktı. Gelirlerin geçim seviyesinde olması, sermaye piyasasının spekülasyona ve manipülasyona açık olması, bütçe açıkları, tasarruflar üzerindeki vergi yükü de tasarruf eğilimini düşürdü. Tasarruf yatırım açığı nedeniyle dış açıklar devam etti. Cari açık kronikleşti. Ülke ekonomisi küresel sermaye hareketlerine bağımlı hale geldi. Sürekli dış finansman ihtiyacı döviz talebini artırdı. Merkez Bankası kuru frenlemek için resmi rezervleri kullandı. Daha çok dış borçlanma yoluna gitti. Sonuç olarak faiz ve para politikası istikrar politikalarının bir parçasıdır. Ama tamamı değil ve özellikle yapısal sorunlar devam ederse faiz ve para politikası askıda kalır.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.